Cinayet işlemeye benzemez bu iş.
Biz de kanlı bir pınarın başında gibiyiz. Ya Hazreti Hüseyin gibi bir yudum suya hasret gideriz, ya da karşımızdakinin kellesini götürürüz.
Doğru. Tekerimize taş koyan oldu mu çekilmeye hazır bıçak gibiyiz evelallah.
Bu laflar kime?
Niye sordun? Ortaya konuşmaktayız.
Yarası olan gocunur. Yaran mı var kardeş ha? <laughs>
Sırıtma ulan! Kardeş ne demek? Sabrım bu kadardır, işiniz de bilmiş olun.
Ulan şimdi.
Oynayacak olan buyursun. Şeytan taşlayalım azıcık. Toplayın lan masayı.